Bu ne?
Abi çok deli bir video ya.
Bak feci adamın şeyine bak, sürücünün yüzüne yüzüne bak bak olay sırasında.
Çok deli bir olay bu arada.
Bayağı para transferi sırasında mı ne?
Para transferi yapıyorlar, saldırıya uğruyorlar.
Evet. Yani bir çete saldırıyor.
Çok korkunç bu arada ya.
Feci ya.
Bir şey oluyor mu? Hani ha.
Yok yok, kanman yok, öyle bir şey yok.
Hiçbirine bir şey olmuyor. Sadece silah geliyor, mermi, mermi geliyor.
Ama sağdakinin sakinliği, soldakinin kontrolü.
Sağdaki çok korkuyor bu arada harbiden.
Evet. Sakinlik dedim hani yüzünde mimik oynamıyor ya.
Bunun ön kameralı olanı da varmış.
Var var, önlü arkalı kameralı olanı var.
Var, dışarıdan arkadan çeken de var başka arabayla. Bak fark etti şu an.
Şoför bir kıllandı gibi.
Evet evet fark etti şu an.
O zaten bir ayıktı, biri takip ediyor diye bak.
Üç kameralı hali varmış. Oğlum onu yollayın bari, onu izlek.
Direkt onu açalım.
Bu, o da olabilir ama bu gerçi kısaymış video. Ya zaten bunun, buna tıklayınca sağda o çıkıyor.
Aa bu da Amerika'daki federal polis abinin şeyi herhalde videosu.
Hangisi?
O işte.
Bu mu?
O herhalde onu yorumlamış mı?
Ya bunu açınca yanda o videolar çıkıyor.
Bunu bir izle abi diyor Burak. Tamam bakayım.
Evet evet. Tanesi. Önüne geçti.
Ah siktir. Yazık, çok korktu lan.
Ama abi çok profesyonel şu soldaki.
Evet, adam çok değişik bir adam yani.
Nasıl adrenalin şey yaptı vücuda ha.
Tabii abi.
Yalnız kurşun geçirmez camın yerini görüyor musun?
Oraya birkaç tane daha mermi gelse herhalde.
Direkt omzuna yiyecek belki.
Evet yani vursa vururmuş yani.
Hatta açısına göre kafasına bile olabilir yani.
Hala sıkıyorlar lan.
Devam ediyorlar, devam ediyorlar.
Bayağı kovalıyorlar abi deli gibi.
Ön cam ön cam yok yani şu an böyle hep mermi izi.
Dondu kaldı oğlum diğeri.
Evet abi çok korktu. Bir de soldaki abi çok soğukkanlı ya. Arıyor işte şimdi destek istiyor.
Öyle Robbie falan diyor işte ne yapılacağını ne duyur ihbar geçileceğini falan söylüyor.
Çarptı o bir yere ha.
Önüne galiba kırıyorlar. Videoyu tam hatırlamıyorum da. Sonra bariyerin üstüne bindiriyor
Ondan sonra arabadan
Oo.
yanlışlıkla arabayı.
iniyorlar.
Arkadaki arabada mı ne kalıyor? Bak şimdi.
Lan dayı emaneti al bari.
Hadi Allah'ım evet. Heh bak.
Bu da üç kameralı.
Çıkacak dedim zaten o yüzden. Heh bak.
Ha.
Bak arkasında araba var.
O arabanın kamerası. Ha bir de dışarıdan çeken var bir de.
Kovalayan bu mu?
Aha, önde de araba var bak şimdi.
Önüne de geçiyor.
Bak.
Ay burayı da iyi sıyırmışlar ha.
Bayağı o adamlar işte pusu atanlar.
Pus, pusanlar değil mi onlar? Oğlum kaç kişiler?
Koskoca çete abi yani adam.
Kalabalık abi.
Az siktir.
Bayağı bir çete ya.
Beş kişi değil yani öyle.
Sağdan niye gitmedi lan?
O kovalıyor bir arabada gördün mü? Çok korkunç bu arada ya. Bak geliyor arkadan.
Oğlum. Terse dönmüş.
Evet dayı çok iyi sürüyor ya.
Ama bak arkadan geliyor. Siyah.
O siktir. Ama biraz enteresan bir taktik yapmadım ya. Yani halihazırda durmuş ve pusmuş adamlara geri döndü yani.
Ben anlayamadım onu ben de de.
Ama belki abi orada şey de olabilir şimdi bizim üç açı görüyoruz. Adam belki sağda solda başka bir şeyler gördü. Dönmek zorunda
Olabilir.
Evet
He, ama
kalmış olabilir.
ya, belki bir şeyler görüyor.
böyle hani ol- olan adamlara geri dönmesi... Bak farklısı aynı adamlar sıktı oradaki.
Evet evet.
Evet evet aynen abi.
Ha, anlatımlı videosunu attığın Amerikalı Aynasız kanalından. Gelen Whisper'lara göre şoför önceden SWAT'ta falan yer almış galiba ama doğruluğunu bilmiyormuş. Host gelmiş. Dur izle. Host kimden geldi? Hoş gelmiş kim geldiyse. Görünmüyor bende host. Kim attı acaba? Neyse.
Yazarlar ya.
Yazarlar. H G H G H G arkadaşlar kim geldiyse hoş gelmiş. Havada kaldı o artık.
Ondan sonra iniyor arabadan zaten.
Evet orada silah alıp iniyor.
Deli Kıbrıs'ta hoş gelmiş. Ha şu şu videodan bahsettin sen.
Evet evet o işte.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Bu abi işte e, Amerika'da
Bu videoda
Bu Amerika'da polis.
federal polis.
Federal polis.
size şehrinde kamyonun sürücüsü, yani çok inanılmaz cesur bir adam, ismi Leo Prinsloo. Adam Güney Afrika'da geçmişte SWAT'lık yapmış bir insan ve kendi bir şirketi var, atış, e, silah atışları öğreten.
Demek öyle ki yazmışlar chatten.
Yani anlayacağınız e, tamamıyla ne yaptığını çok iyi bilen bir insan ve zaten videoda kendiniz göreceksiniz. E, gerçekten yani çok
Demek ki bizim yorumladığımız gibi niye ters döndü muhabbeti boş iş değilmiş.
Evet evet.
Bir şey var demek ki.
Biliyor bir şeyler adam.
O öyledir ya.
e, olayı kurtaran o adam.
En son hepsini vurmaya inmiştim sinirlenip. SWAT'ım lan ben.
Neyse, iki güvenlik görevlisi bu nakiti götürüyor bir yerden bir yere ve bunu götürürken işte başlarına bu geliyor.
Bunu izle, bu bir izlettiriyordur full.
Aynen.
Heh.
Ee, bir biraz pickup truck, yani e, araba sonradan geldi, bak bunların hemen soldan e, birbirlerine çarptılar. Aslında bir dahaki karede göreceksiniz, bu kendisi e, bu soyguncuları aslında arabasıyla ezmeye çalıştı.
Ha.
Yani adam e, mükemmel cesur bir insan.
Yani olaydan hem kaçıyor hem de cevap veriyor. Bir şekilde bunlarla kavga ediyor.
Ha, ezmeye çalışmış lan.
Ee, gördüğünüz gibi öteki yanındaki partneri ortağı gerçekten biraz daha e, acemi birisi.
Acemi gibi değil mi?
Evet.
Çünkü görebiliyorsunuz çocuk ne yapacağını bilemiyor. Olayın tamamıyla
Ya bak bir tane tecrübeli adam koyacaklar.
Tabii abi.
kontrolü bizim şoförümüzün altında. Sol tarafa. Sol tarafa bakın. Sol tarafa. Soyguncu dışarıda. Bunlar soygunculara doğru tekrar gidiyor ya. Bak ne yapıyor. Sola bakın. Aynen. Çok şükür araba kurşun geçirmez. Telefonu veriyor, diyor ki Josh diye bir kişiyi ara diyor. Gördüğünüz gibi acemi çocuk gerçekten çok korkmuş. Ki normal yani, ben de korkardım. Hepimiz korkardık.
Bu bir çarpı onları sersemletti.
Burada ne olduğunu bilmiyorum artık, bilerek mi durdu yoksa araba bir yere mi takıldı?
Bu galiba üç kamerayı bilmiyor anlatan.
Herhalde araba bir yere takıldı. Bak nasıl çıkıyor, bak bak. Direkt eline tüfeği alıyor. Adam gibi olaya hemen müdahale ediyor.
Ha?
Büyük cesaret.
Ama
Büyük cesaret bu arada. Peşinde senin eli silahlı üç dört araba varken çıkmak göt ister amına koyayım.
Çıkamazsın abi. Arabadan inmek büyük göt ister bu arada harbiden.
ama bu soyguncular aslında o en son onlara silah sıktığı zamanlarda e, orada kaldılar. Yani aslında bunları takip falan etmediler. Yani orada yalnızlardı. Ama gördüğünüz gibi nasıl silah eline aldı olaya müdahale etmek için. Ve gördüğünüz gibi ekranda acemi çocuk halen arabada oturuyor. Kemeri halen üzerinde, emniyet kemeri.
Korkar abi ya.
Kitlenirsin yani adamlar.
Ve aralarındaki farkı görebiliyorsunuz.
Normal.
Birisi çok deneyimli, ötekisi daha acemi, bunu görebiliyorsunuz. Ama ikisi de gerçekten işlerini güzel yaptılar.
Adrenalin vardır orada.
Ee, bu soyguncular eğer.
Vay be. Oy arabanın haline bak.
Ama ve daha sonraki bir, bir iki fotoğraf koyacağım şimdi buraya.
Dur bakayım.
Kendiniz görün. Araba
Baksana abi tak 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 tak. Hep cama çalışmışlar.
zaten delik deşik olmuştu. Ee, ama bu cesur E, güvenlik görevlisi
Araba da şey ha böyle hani
Evet çok da böyle
Ben harbi zırhlı bir şey
böyle aşırı...
ben o G T A'daki gibi bekledim.
bekliyorum.
Evet ben de öyle bekliyordum ama.
bir nevi hem parayı kurtardı, parayı bırak ikisinin kendi hayatlarını kurtardı. Çünkü bu soyguncular eğer bunları yakalasaydı e, büyük bir ihtimalle bunlara ne olacağını biz tahmin edebiliyoruz.
Baksana kaç mermi yemiş.
Bunun
Dikkat dikkat çekmesin diye
Evet, dikkat çekmesin diye, evet evet.
için bu Leo denen arkadaşa yani gerçekten tebrik ediyorum.
araba diyorlar.
E, mükemmel bir iş başardı ve e, soyguncular işlerini başaramadı. Şimdi hemen öteki bir e, görünüşte, öteki bir e, kameradan
Hmm.
Biliyormuş.
bu soygunu tekrar size göstereceğim.
Heh, bak benim dediğim açı bu galiba.
Yani soygun
Reis bence arabanın altın taşa vurmalarının sebebi gelirlerse arabayı kaçırmasınlar, parayı aktar.
Ana.
Acaba?
Onu düşündüyse oha yani.
Onu düşünmemiştir lan.
Ya ama parayı alır kendi arabasına atamaz mı?
Alır açar abi o arabayı.
Kasayla mı taşıyorlar?
Ya hayır, bir de bir şey diyeceğim, orada bekleyeceğine basar gider oğlum, arabanın durması daha mantıklı.
Bence o biraz ekstrem bir örnek ya.
Hayır bir şey diyeceğim, zaten arabayı çalabilecek durumda olsa açar bagajı alır gider abi.
İşte hani belki kasa vardır falan o yüzden de yani sanmıyorum öyle bir şey olduğunu.
Yok ya, öyle bir şey olsa bence bence öyle bir şey olsa abi basar gider arabayla, o adam orada çatışmak istemiş yani.
Olabilir de lan.
Yok canım, istediğinden yapmamıştır.
girişimini.
Görev var sonuçta da.
İstemiş bence.
Gördüğünüz gibi şu araba, beyaz araba aslında soygunculardan birisi.
Hep bu ön kameraymış ya.
İleri gidip önde pusu kuracak bunlara.
Normal şartlarda altında aracın durmaması la- dur, normal şartlar altında aracın durmaması lazım. Şoför devam etmeli demiş Murat abi. Bence de.
Ya şey yapacağını sanmıyorum. Öyle özel bir kasası masası yoksa ki sanmıyorum. Bırakması saçma olur yani, adamlar alabilir.
Şu an soyguncuları ezmeye çalışacak bak ileride.
Ha ben mal gibi dedim ya niye sağdan gitmiyor diye. Halbuki adam açık hedef olmamak için
Ha?
Amacı ezmek mi?
üstlerine kırmış. Biz olsak <laughs> sağdan sağdan.
Hadi kardeş dümdüz devam et.
Kardeşim zırhlı araç sıksınlar ya.
Hah, şanslı çıktılar.
Oha bilerek isteyerek gitmiş. Biz tabii ya bilmiyoruz ki.
<laughs>
Bak bak bak. Ona da çaktı.
Evet, yandaki bayağı şokta ya.
Neyse, olay bu kadar. Gördüğünüz gibi böyle bir durumlarda soğukkanlı olmanız gerekiyor. Olmamız gerekiyor hep beraber tabii.
O zaten o yandakini muhtemelen indirmeye falan çalışsa kilitlenmiştir o yani.
Ee, ve soğukkanlı olduğumuz zaman olayları kontrol altına alabiliyoruz. Gerçekten e, bu Leo e, mükemmel.
Ama şöyle bir şey de var. Arabada iniş çok profesyonel değil gibi. <laughs> Ya boşver ya adam.
Oğlum o heyecan anında.
Oğlum profesyonel bu şey değil ki oğlum bu adam yani böyle küçük iğne deliğinden çıkar tak vurup onu atlayıp tak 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 John Wick gibi insin falan.
Abi yani orada ölüm riski var, korku var.
Yani orada
Ya o adam beyninin salgılayabileceği maksimum hormon yani adrenalini salgılıyor muhtemelen.
evet abi adamın surat ifadesini izleseniz oğlum. Yani bu adam profesyonel ama yaşadığı korkuyu yüzünden anlarsın.
Baksana.
Baksana oğlum adam paniğe.
Normal bir an değil ki zaten abi, direkt.
Ölümle burun burunasın lan.
Evet baksana direkt hedef yani.
Aracın içinde olan her zaman hedeftir. İlk kişi de şofördür.
Aynen öyle, patır patır
Gördüğünüz gibi
Ölümün ucunda yani bu adam.
sıkacaklar yani.
Yandaki zaten kilitlenmiş abi, o direkt şoku da geçtim o. Arabayı durdursalar alın gidin der yani.
Bir de şeye de hakim adam. Greb'in de dediği gibi en son durduğu yerde biliyor yani etrafında kimse yok. Arabalar geride kalmış.
Adam üç el Call of Duty oynamış. Ya böyle inilmez, sen de bu arabadan ya.
<laughs> Harbiden ya.
Adam belki de dedi ki la arabayla gidersem takip edecekler, ineyim etrafı kollayayım falan.
Oldu izleyeli. iki üç hafta falan oldu.
Bu arada harbiden ha, orada hemen sıyıracaksın, yatacaksın ileride amına koyayım bekleyeceksin.
Ha, pusacak abi arabanın oraya, onlar indi tak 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 tak.
İndi mi? Tak tak. <laughs> Tak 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 tak.
<laughs> Onlar biter orada.
Lütfen e, sorularınız falan.
Bu abinin kanalı güzel gibi ya.
Birisi <laughs> Murat abi bir şey yazmış okuyorum.
<laughs> Murat abiye ne yazmışlar?
Abi okumayın istiyorsanız onu.
Hayır, ne yazmış bak.
Murat abi operasyonlarda bulduğunuz... Ah ya.
Ha, <laughs> pardon görmemişim.
Ya.
<laughs> Ben de senaryo menaryo yazdılar sandım olayla alakalı.
<laughs> Allah. Murat abi banlayayım mı?
<laughs> Murat var zaten
Murat abi banlayak istiyorsan.
Banlayak.
yetkisi var.
<laughs>
Murat abi moderatörlüğüm var, vur. Aç çatapat olsa.
Çatapat olsa.
<laughs> Vallahi abi kılıç sende. Çok yaratıcısın kanka yazmışım.
Abi bu kanala dikkat et.
Niye?
Bu abi çünkü gerçekten operasyon, operasyon
Bu vuruyor galiba birilerini.
Evet, shot fire görüntüleri o.
gösterilen şey. Bu abinin hayat hikayesi de çok iyi. Bir gün izle abi.
Oha bu ne lan? Ne oldu?
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Ama bakar mısın abi fit mit bilmem on numara ya.
Silahlı milahlı bir şey çıkmasın.
Severek izliyoruz reis.
Ama ilk videosu kırk beş saniye, kırk beş saniye önce izledik.
<laughs> İlk videosuna severek izliyorum kardeşim, yalan mı?
Severek izledik.